Oyun müzesi bildiğimiz kadarıyla dünyada bu konseptle kurulmuş ilk ve tek müze. Konseptten kastım şu, oyun etrafında sinema, televizyon, radyo, tiyatro, süper kahramanlar, hayal kahramanları, masal kahramanları, kuklalar, bütün bu konseptleri bir arada board game dediğimiz masaüstü oyunlar etrafında toplayan ilk ve tek müze.
Bu belgeselde dinleyeceğiniz öyküler size çok tanıdık gelecek. Düştepe Oyun Müzesi'ndeki öyküleri dinlerken bizler bu belgeseli yaptığımız için bir kez daha mutlu olduk.
Oyuncak insanlık tarihinden beri, yani insanlığın başlangıcıyla birlikte var olan bir şey. Oyuncakta kural yok, oyuncakta kural çocuğun hayal gücü. Fakat oyun öyle değil. Oyunlar 1850 yıllarda, endüstriyel oyunlardan bahsediyorum. Yani masaüstü oyunlardan bahsediyorum. 1850 yıllarda Victoria döneminde çocuklar için koruyucu aşıların bulunmasıyla birlikte entelektüel seviyesi üst düzey olan ülkeler artık şunu düşünmeye başlıyorlar. Biz evet çocuğun hayatını artık garanti altına aldık çünkü koruyucu aşılar var. Bundan sonra çocuğun hayatına ne katabiliriz? Oyunlar böyle ortaya çıkıyor. Aslında her oyun bir kültür ve eğitim politikasıdır.
Oyun deyip geçmeyin. Tarihi boyunca o kadar farklı amaç için oyunlar üretilmiş ki insanın nutku tutuluyor. Eğitimden stratejiye, casusluk faaliyetlerinden sağlık sektörüne kadar birçok alan için üretilmiş masaüstü oyunları olması cahilliğimizle bizi yüz yüze bırakıyor.
Türkiye'de müzecilik, müze kültürü o kadar yeni, hatta o kadar silik ki yani Türkiye'de biliyor musunuz müze gezme ortalaması zamansal anlamda 7 dakika. Ben burada özellikle müzeye giren birilerini gördüğüm zaman vaktim varsa, işim yoksa gidip mutlaka müzeyi anlatmaya çalışıyorum o ortalamayı yükseltmek için. Çünkü o müzede birini gezdirmeye kalkarsan minimum 2,5 saat geçiyor. O kadar çok hikaye var ki. İnanılmaz hikayeler var. Yani aslında burada evet müze çok önemli ama odaklanmamız gereken asıl şey müzedeki koleksiyonun içinde yatan, orada gizlenen ve bizim ortaya çıkarttığımız hikayeler.
Müzelerin öyküleri vardır ve o öyküleri dinlemek, görmek için 7 dakika yeterli değildir. Beslenmeden, doymadan, öykülere dokunmadan müzeden çıkmayın.
Müzelerin hepsinin bir öyküsü vardır. Ama en isabetli olan dediğim gibi müze içindeki parçaların öykülerine odaklanmaktır ki o da bütünü oluşturur zaten. Örneğin beni en çok etkileyen öykülerden bir tanesi Monopoly'nin öyküsüdür. Monopoly'yi hepimiz biliriz, hepimiz de oynamışızdır. Monopoly aslında 1903 yılında Amerika'da değişen vergi sistemini halka anlatmak için kurgulanmış bir oyundur. Fakat zaman içinde Amerikan ekonomik konjüktürü, hayat standartlarına göre evrilmiş ve şu anki halini almıştır. Şu anki hali nedir? O otel benim, bu ev benim, hepsi benim, seni batıracağım. Vahşi kapitalizm.
Düştepe Oyun Müzesi'ne gidin ve her bir oyunun öyküsünü özel olarak hazırlanmış QR sistemiyle Sunay Akın'dan dinleyin.
Aslında oyunlar hayatın aynasıdır. Biz zaten burada oyunlar üzerinden insanlık tarihini anlatıyoruz. Fakat daha da enteresan olan 1942 yılında İngiliz Waddington oyun firması Amerikan Parker Brothers oyun firmasından Monopoly'nin İngiltere haklarını satın alır. İngiltere'de üretmek istemektedir oyunu. Anlaşmalar imzalanır ve İngiltere'de Monopoly üretilmeye başlar. Daha da enteresan tarafı şimdi başlıyor. İngiliz gizli servisi bir süre sonra Waddington'ın kapısını çalar ve der ki bize de Monopoly üretir misin? Herkes şaşırır. Ne yapacaksınız ki? Sen üret, gerisine karışma ama bizim istediğimiz gibi üret. Oyunlar üretilir ve bu oyunlar Alman ordusunun elindeki esir İngiliz askerlerinin ailelerinin kurduğu bir dernek, bir vakıf vasıtasıyla esir kamplarındaki İngiliz askerlere gönderilir. Oynasınlar, canları sıkılmasın diye. Askerler oyunları alıp açtıklarında, oranı tamamen şu an şey yapıyorum, bir oran söyleyeceğim. Her 100 oyundan bir tanesinin içeriğinin farklı olduğunu görürler. O içerikte olan şeyleri söylüyorum size. Sahte kimlikler, haritalar, maymuncuklar ve kaçmak için gerekli tüm malzemeler. İngilizler Alman esir kamplarından Monopoly'yi kullanarak esir kaçırırlar. Hepsini değil belki ama ciddi bir miktarda esir o şekilde firar eder. E.T.'nin hikayesi çok enteresandır. E.T. dünya tarihinde hala oyuncaktan sinemaya çevrilen, yani uyarlanan ilk ve tek karakterdir. Bir gün Steven Spielberg Hollywood'da bir caddede yürürken bir oyuncakçı vitrinin önünde durur ve karaktere takılır. İşte der, çekmeyi düşündüğüm uzaylı filmde kullanabileceğim bir karakter. İşte o oyuncağın orijinali birebir müzede var.
Müzeci ve yazar Orhan Bahtiyar'ın öyküleri anlatırken yaşadığı keyif, ruhunuza öyle bir işliyor ki saatlerce, günlerce bu ruh halinden çıkmak istemiyoruz. Bu duyguyu yaşamak için yapmanız gereken çok basit bir şey var. İstanbul'a, Ataşehir'e gitmek ve müzeyi ziyaret etmek.
Tabii ki hikayeleri ön plana çıkan parçalar var. Yok değil. Mesela bizim süper kahramanlar bölümümüzde Marvel'ın kurucusu Stan Lee'nin kendini Örümcek Adam'ın sırtında resmettiği ve ıslak imzalı bir resmi var. Yani bu çok özel bir parça. Hani parayla alamayacağınız bir parça yok çünkü. Hemen yan tarafında Temel Reis bölümü var. Temel Reis bölümünde de Temel Reis sinemada ilk canlandıran Robin Williams'ın ıslak imzalı fotoğrafı var. Onun yanında gene Temel Reis'in yaratıcısının matbaa baskısı değil, el çizimi bir hikayesi var. Temel Reis hikayesi. Bunlar müzenin çok kıymetli, çok özel parçaları. Keza Buffalo Bill'in oyunu var. Buffalo Bill'in oyununu hiçbir yerde bulamazsınız. 1900 yılına tarihlenmiş oyun. Keza şöyle küçücük bir kutu var. Kırmızı beyaz bir kutu, bir havacılık oyunu. O oyun dünyada sadece Washington Ulusal Havacılık Müzesi'nde ve burada var. Yani birkaç belki koleksiyonerde bulabilirsiniz ama müze olarak bu iki müzeden başka yerde ben bilmiyorum. Şimdi bizim müzemizde bir misket oyunu var. Misket oyunu aslında Türk ve Avrupa kültürünün nasıl ayrıştığını gösteriyor. Bu hani negatif bir ayrımcılık değil ama yaşam tarzlarının farkı burada ortaya çıkıyor. Mesela biz misketi nasıl biliriz? Sokakta misketler dizilir. En baştakini vurursan hepsini alırsın. Değil mi? Hep öyle oynadık. Almanlar öyle oynamıyor ama. Bir ağaç var. Ahşaptan oyma bir ağaç. Altında da delikler var. Yukarıdan misketi bırakıyorsunuz. Bir demir yol var. Demir yoldan iniyor, düşüyor. Hangi deliğe düşerse o kadar puan alıyorsun. Evde oynanıyor çünkü. Biz göçebe bir toplum olduğumuz için bizim oyunlarımız hep sokakta. Ama Avrupa ve farklı milletler diyeyim, yerleşik toplumlar oldukları için hep şeydeler. Ev oyunları orada ağırlıklı.
Müzeleri değerli kılan koleksiyonlarıdır. Düştepe Oyun Müzesi'nde görülmeye değer o kadar güzel eserler var ki insan kendini şanslı hissediyor.
Sokakta oynadığımız pek çok oyunun hikayesi vardır. Örneğin çok eski dönemlerde Hindistan'da tanrılara kurban sunmak için ona rahip deniyor artık o dönem. Bir gözlerini bağlarlarmış ve rastgele birini seçermiş, koşarmış, yakalarmış, birini alırmış kurban olarak. Körebe oyunu buradan çıkmış. Sonra da bu yakaladığı kişinin üzerine bir keçi postu geçirilip kurban edilmiş. Günah keçisi de buradan geliyor.
Size bir tavsiyemiz var. Oyun müzesine gittiğinizde Orhan Bahtiyar hocamızı bulun ve ona Erol Günaydın'ın ilk sahneye çıkma öyküsünü anlattırın. Biz dinlerken gözlerimiz doldu.
Bizde müzeler maalesef eski eşyaların toplandığı birer depo olarak görülüyor. Zaten müze kültüründe kat etmemiz gereken çok fazla yol var. Bu tarz müzeler çocuklara hitap ediyormuş gibi yapıp büyüklere hitap eden müzeler bunu kırmanın en güzel yolu. O yüzden Düştepe Oyun Müzesi, Oyuncak Müzesi, Masal Müzesi, Kedi Müzesi gibi Sunay Akın Müzeciliğinin ortaya çıkarttığı tematik müzeler çok daha fazla ve çok daha sık ziyaret edilmeli. Çünkü bu müzeler stabil kalmıyorlar. Sürekli koleksiyonları değişiyor ve kendilerini taze tutabiliyorlar. Düştepe Oyun Müzesi'ni mutlaka gezmelisiniz. Burayı gezerseniz eğer, sizin günlük hayatta ana ihtiyaç dediğiniz teknolojinin ailenizi nasıl böldüğünü, sizi nasıl tabiri caizse yoldan çıkardığını göreceksiniz. Ve bu gördükleriniz aslında hiç hoşunuza gitmeyecek. Ve bundan sonra müzeden çıktığınız andan itibaren ben ailem için ne yapabilirim diye düşünmeye başlayacaksınız.
Aileniz için, kendiniz için bir iyilik yapın ve müzelere gidin. Düştepe Oyun Müzesi'ne gidin ve müzelik öyküleri dinleyin.
Burayı herkes bir çocuk müzesi olarak görüyor. Aslında tam tersi, burası yetişkinler için bir müze. Buraya çocuğuyla gelen buradan çocukluğuyla gider.